Abi siz böyle başımda mı bekleyeceksiniz?
Ne bileyim oğlum, heyecanlandık işte.
İyi de biraz müsaade be abi ya. Yani ciddi bir iş bu da neticede.
Tamam, tamam.
Ne zaman biter peki bu iş?
Sabah biter.
Ha olmaz. Gece uyanırsa benim olmadığımı fark ederse ne olacak?
Ben seni bırakırım şimdi eve.
Ya bilgisayar?
Allah sabah 8 gibi kalkar, kahvaltıyı etti miydi direkt bilgisayarın başına geçer.
Duyuyor musun oğlum?
O zamana kalmaz ya.
Olmaz, bilgisayarın onun evinde bulunması lazım. Yoksa yırtar.
Tamam, Ruşen abi sabah namazından sonra bırakır bilgisayarı.
Tamam, ben de seni hadi şimdi eve bırakayım.
Tamam.
Yine gelin. Hadi çalış, bir şey istiyor mu yiyecek içecek?
Abi yok, ben yalnız kalayım yeter. Sağ ol.
Nerede kaldı bu doktor?
Lan sen ne akla? Lan sen ne akla geleceksin lan ya? Bırak! Bırak! Dur. Ha ben ne dedim?
Çetin! Sakin!
Babam yaran kanıyormuş. Doktor lazımmış, hanımefendi onun için geldi.
Şükrü nerede?
Öldü.
Nasıl?
Senin yerini onu takip ederek bulmuşlar. Artık bizimle çalışması imkansızdı. Bu yaptığı hata da affedilecek gibi bir hata değildi. Bilirim babam, senin sözünün üstüne söz söylemek benim haddim değil. Ama ben sen iyi ol diye, seni düşündüğüm için. Ama yine de istemezsen giderim, dönmem.
Lan hala.
Ben sana ne dediysem o Kılıç. Ama tabii memleketi de terk etmek zorunda değilsin. Senin ortalarda olman bana kendimi iyi hissettiriyor. Kendimi güvende hissettiriyor.
Sen ne dersen o babam. Ben her zaman senin arkandayım. Nerede olursam olayım. Tekrar geçmiş olsun.